Hepinizin hayatı gibi. İşte benim hayatım. Ama bakın kırk sene önce elimde cep telefonu. Vizyonu geniş çocuk. <laughs> Sevgilisini aramaya çalışıyor. Ve kırk sene önce Karacabey gibi bir kasabada çekilen bir aile fotoğrafı. Bana burada çok ilginç gelen annemin kıyafeti. kırk sene önce Karacabey'de. Benim balonlarım vardı. Onları kimler aldı? İlkokul öğretmenim ve babam. Duruşumdaki tedirginliğe bakar mısınız? Kırmızı kurdelem de var ama. Saygının en güzel fotoğrafı. Ellerim ne kadar tedirgin, görüyor musunuz? Kasaba kültürünün bir örneği. Sünnet kıyafetlerimizi giydikten çıkartana kadar kendimiz ve sadıçlarımız dediğimiz arkadaşlarımız sigara içerlerdi. Hiç de büyüklerimiz karşı çıkmazdı. İlkokul öğretmenimiz niye bize kız erkek hep beraber okulun o yüksek merdivenlerinde fotoğraf çektirmedi? Hep onu düşünürüm. Delikanlılığa özenen küçük bir çocuk, oturuşumdan belli değil mi? Canım, kardeşim, karındaşım, çok küçük yaşta kaybettiğim ablam. Hayatımın kırılma noktası. Ölümden korkmama sebebim. Çünkü ona kavuşacağım. Lise iki, Hababam sınıfının bir örneği. Çok severek geçirdiğim bir yıl. Bu kadar zayıf olduğumu ben bile hatırlamıyorum.
Boğaz'da piknik yerindeyiz. Evet, Seyhan falıma bakmıştı. Çıkmamıştı, unutmuyorum. Lise son. Ama yaşlarımız küçük. Kasaba kültürü Karacabey'de Asra Birhanesi'ndeyiz. Zaten yapacak fazla da bir şey yok. Biz önceden hasta ziyaretleri de yapardık. Şimdi onları da mı unuttuk acaba? Çocukluğumuzda yaptığımız şeyleri bile şimdi yapmıyoruz. Farkında mısınız? İzmir'deyim, eğitim fakültesindeyim. İstanbul'u kazanmak için, İstanbul'a gitmek için çırpındığım, yırtındığım günlerdeyim. Herhalde bir filmden etkilenip de böyle de bir poz vermişim. Bayağı artistikmiş ama değil mi? Edirne'ye Özkan'ımı ziyarete gidiyoruz. Şimdi böyle ziyaretlerimiz bile kalmadı değil mi? O yaşta bunları bile yapıyormuşuz demek. Ne güzel. İstanbul'da beş buçuk sene geçirdiğim evim. Ne hayal kırıklıkları, ne mutluluklar, ne mutsuzluklar. Hepsi burada yaşandı. Güzel evim. Karacabey sokaklarında Özkan'ımla dünyayı mı kurtaracağız, kendimizi mi kurtaracağız bilmiyoruz. Konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Güzel bir meyhane Karacabey'de. Biz burada çok içtik. Bu da güzel fotoğraf diye koydum zaten. Kasaba kültürünün bir yansıması. Orhanların dükkandayız. Böyle dükkan ziyaretleri yapıp böyle muhabbetleri çok yaptık. Onun da tadı bir başkaydı.
Bana kimse askerlik yapmadın diyemez. İşte ispatı. Hatta bu memleket için kulaklarım kabuk tuttu. Bakın onları, <laughs> onları temizlemeye çalışıyorum. Askerliğim bitti, nişanlıyım, evliliğe hazırlanıyorum. O günlerdeyim. Fena da değilim. Bu fotoğrafta nevi şahsına münhasır üç tane insan var. Peker Önen, Hakan Sepetçi ve Cemal abi. Şu anda üçü de hayatta yok. Hepsini seviyorum. Oğlum, yapamadıklarımı yapacağını umduğum insan. İyi çocuk, seviyorum. Kızım, domatesim, hayatımın rengi. Her ikisini de kendime benzetmek için çok çalıştım. Başarmış mıyım? Karım, yirmi üç yıldır kahrımı çeken insan. Namusum, onurum, gururum. Çok teşekkür ediyorum. Seviyorum. Sevgili anam ve babam. Onların evladı olduğum için kendimi hep çok şanslı hissettim. Dilerim layık olmuşumdur. Ellerinden öpüyorum. Sevgili ablam, kendi hayatını sevdikleri için hiçe sayan insan. Hakkını ödeyemem. Alnından öpüyorum. Ve ben doğrularıyla, yanlışlarıyla, sevinçleriyle, kederleriyle, Keşkeleriyle, iyi kileriyle. Ben. Hayatıma bir şekilde dokunan herkese çok teşekkür ediyorum.